Şimdi sayfa tasarımına çok odaklanmayacağız. Sadece şunu bilmeniz lazım. 3 tane bizim sayfamız olacak. Stateless veya stateful olması önemli değil. Burada sayfa geçişi yapacağız. Her birinin sadece nesini istiyorum? App bar'ının olmasını istiyoruz. Şimdi burada sayfa geçişlerini yapacağız. Home page'de tabii bize ne lazım burada aynı zamanda? Sayfa
Numara
1'e git. Doğru mu?
Link lazım.
Sayfa 2'ye git. Bir de ne lazım?
Sayfa 3'e.
Sayfa 3'e git gerekli. Sayfa 2'ye geldikten sonra burada geri butonu olmayacak şimdilik ama onu da koyarız daha sonra. Tamam mı? App bar'ımız mı olacak? Zaten app bar'da geri butonunun eğer ki bir route işlemi gerçekleştiyse otomatik olarak geldiğinde görmüş olacaksınız. Tamam. Ama app bar koymadıysak geri nasıl gideceğim? Kendim buton koymam gerekecek o zaman sayfaya. Tamam. Şimdi bir bakalım. Şunu yapacağımıza göre bir tane ne yapmam lazım? Öncelikle View, Command Palette, Flutter New Project dedim. Empty Application bizim için rahat oluyor. Doğru mu? Ne diyelim?
Hocam yok yanlış.
Heh, doğru. Klasör seçtik. Paging adında Paging uygulaması diyeyim. Tamam. Önemli değil projenin adı. A, B, C de yapabilirsiniz. Size kalmış. Sayfamız geldi. Şimdi hiç uğraşmadan direktman birincisi homepage lazım bana. Doğru mu? ST bir tane stateless widget yapalım. Bir değişiklik yapmayacağız. Adı ne olsun? Home page. Bir tane daha lazım. Neydi? Gene stl yazdım. Stateless widget oluşturalım. Sayfa 2. Bir tane daha oluşturalım. Tabii her şey tek sayfada olunca problem mi oluyor? Bunları doğal olarak ne yapabilirsiniz? Şuraya lib'in altına sayfalar diye, pages diye ayarlayıp her birini ayrı dosyaya koyabilirsiniz. O da ayrı bir şey. Yani her şey buraya yazılacak diye bir şey yok. Bir tane daha stateless widget oluşturayım. Bu da ne? Sayfa 3. Geldik. Body olarak kimi çağıracağız? Gençler. Home page'i. Sayfa 2'yi çağır dersem de çalıştığında ilk olarak sayfa 2 açılmış olur. Bu kadar. Hemen bir F5 yapalım. Nerede? Windows'ta çalıştıralım. Tamam. Uygulamamız çalıştı. Öncelikle ne yapayım? Hemen şu material app'tan bir debug'ı iptal edeyim. Değil mi? Debug gitti. Bir de homepage'i ayarlayalım. Homepage'de ne vardı? Bir bakalım hemen. Burada bir homepage yazacak. Altında iki tane de link veya buton diyelim. Doğru mu? Buton yaparız. Şimdi bu durumda ne lazım bana? Bir tane alt alta yazacağıma göre column mu lazım? Tamam. Bunun nesi olacak? Çocukları. Çocuklarının neleri vardı? Bir tane text lazım. Buranın ne olduğunu gösterecek. Homepage sayfası. Doğru mu?
Sayfası. Sonra bir sized box yerleştirelim mi arasına?
Olur.
Biraz mesafe olsun. Yükseklik vereceğim. 20 olsun. Sonra ne lazım? Bir tane
Bir tane daha text.
text mi yoksa buton mu?
Aa yok, pardon, buton.
Buton yerleştirelim. Burada buton diyelim. Mesela text button diye bir şey var mıydı? Ona bakalım mı? Text button da vardı. Doğru mu? Yani sadece yazı olarak görünüyordu veya kendimiz tasarlayabilir miydik?
Evet.
Tasarlayabilirdik ama ben birazcık daha şeye benzesin. Elevated buton seviyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. İlk işimiz neyi yapmak? Virgüllerini tamamlamak. Hemen şunu açtım. Şu parantezi bende fazla koydu. Ayarladım. Bu child kısmına ne diyoruz? Gençler.
İkon. Text.
Text. Yok. İkon butonda ikon. Text ne yazacak? Sayfa 2'ye
Git.
git. Ctrl S dedim. Şuraya const koymuş. Hata veriyor. Ha, şurada virgül olmadığı için hata veriyormuş. Bizim settings'te yaptığımız ayar buradaki const'ları otomatik koymasını sağlıyor. Sürekli olarak fixed yapıyor. Tamam mı? Yoksa hataları ortadan kaldırmıyor. Otomatik düzeltme yapıyor sadece. Anlaşıldı mı? Şimdi bu daha iyi aslında bence. Sonra bir tane daha mı altında şey lazım? Buton. Bu da nereye gidecek? Sayfa 3'e git. Ama aralarında bir de ne olsun? Sized box olsun. Height gene 25 diyelim buna da. Virgülü unutmuyoruz. Doğru mu? Hiyerarşik yazımı asla unutmuyoruz. Tasarımı bakalım mı nasıl oldu? Şöyle oldu. Ama ben ne istiyorum?
Ortadan.
Ortalansın istiyorum. Ne olarak? Dikey olarak. Doğru mu? Hemen geldim buraya. Main axis alignment. Main axis alignment nokta center yaptım. Ortalandı. Yana doğru ortalanmasını istiyorum. Doğru mu?
Row açacağız.
O zaman bir tane hemen gelip bu üç kağıdı, tamam, bir tane sized box ayarlıyorum. Ama height değil, ne yapacağım? Width. Tamam mı? Double nokta infinity. Sonsuza kadar. Tamam mı? Yani yapabildiğin kadar anlamına geliyor bu. Aslında hiçbir şey yok, değil mi? Yüksekliği yok, bir şey yok. Sadece bir genişlik mi verdi? Column ne yapıyor? Çocuğunun genişliği kadar genişlik aldığı için. Ben ne dedim? Mevcut alabileceğin, hata vermeden alabileceğin en fazla şey. Bu bizim birazcık üç kağıdımız diyebiliriz. Daha ha, tabii ki.
Yani bunu da yapabiliriz, değil mi hocam?
Yani bir tane bunu aşağıda koysan olurdu. Üstte de nereye koyduğun önemli değil. Bu height olmadığı için yükseklik olarak etkilemiyor zaten. Tamam. Width verdik sadece. Bu aynı şey dikeyde de söz konusu.
Şimdi bu üç kağıt kısmı. Tamam. Tasarımı ayarladık mı? Ayarladık. Şimdi hemen şöyle yapalım. Bir de kimden çalışsın? Sayfa 2'den çalışsın. Doğru mu? Sayfa 2'de şuradayız. Doğru mu? Burada bir sorun var. Burada scaffold'ımız burada mıydı bizim?
Evet.
Evet. Scaffold'lar nerede olsun?
Alabilir miyim?
Al. Bizim şu scaffold'ımızı bir sileyim. Burası ne olsun? Sayfa 2. Tamam. Bu durumda S'si büyük müydü bunun?
Evet.
Sayfa 2 oldu. Aynı şekilde homepage'de çağırdığımızda şu column'u o zaman bir şeyle kaplamak gerekiyor. Doğru mu? Yapabilirsiniz bu arada, onu da göstereyim. Children'larını aldım. Doğru mu? Şunu CTRL X yaptım. Ne yapacağım? Scaffold'ın neresi?
Hadi.
Body'si. Şunları içine yerleştir. Tamam. Şu anda bir sorun var mı bakalım. Homepage yaptığımızda. Herhangi bir sorun yok. Neden bunu yapıyorum? Çünkü her birinin şeyi app bar'ı ayrı mı olacak?
Ha, bu yüzden.
Tamam. Tabii ki.
Ben anlamadım.
Yani şöyle scaffold'ı burada yapmıştık ya home'da. Biz sayfayı çağırıyoruz. Tamam mı? Sayfanın kendi iskeleti olması lazımdı. Biraz evvelki yaptığımız uygulamada hani kolaylık olsun diye yapmıştık. Tamam mı? Yani body'yi değiştirmeyiz. Biz sayfayı değiştiririz. Anladın mı? Sayfanın nesi var? Scaffold'ı var. Anladın? Biz direkt column'u yazmıştık ya. Zaten bizim home'umuz bir tane scaffold olduğu için altında değişiyordu. Tek sayfa çalışıyorduk. Biz ama yeni sayfa çağıracağız. Her sayfanın kendi scaffold'unun olması lazım. Şimdi geldik o zaman buraya. Sayfa 2'deyiz şu anda, değil mi?
Evet.
İlk işim ne olacak? Bir tane scaffold açmak. Bunun nesi olacak? Bir body'si olacak.
Sayfa 2.
Bir tane column yapmam gerekiyor.
Ha, pardon.
Doğru mu?
Evet.
Dikey olarak ya da column'a gerek var mı bunda? Sadece ne vardı? Ortalanmış bir yazı vardı, değil mi? O zaman center işimi görür mü?
Hocam niye sayfa 3 koymadık sayfa 2'ye?
Nasıl yani? Sayfa 3 burada.
Hayır, sayfa 2'ye hani sayfa 3'e git niye koymadık?
Ha, istersek koyarız.
Hayır, ana sayfadan gidebiliriz.
Şu anda ihtiyacımızı. Benim verdiğim şey bu. Tamam mı? Center'ın bir tane child'ı olacak. Ne olsun? Text. Burası sayfa 2. Tamam.
Bakalım. Oldu mu? Ama ben bir de nesi olsun istiyorum bu scaffold'ın? Bir app bar olsun. App bar ne alıyordu? App bar alıyordu. App bar'ın nesi vardı bakalım? Title'ı vardı, değil mi?
Evet.
Title'ı ama hatırlatayım, burası birazcık farklı mı? Widget alıyormuş. Yani gene ne vereceğiz burada? Bir text vereceğiz, değil mi? Text ne diyelim? Sayfa 2 diyelim. Bakalım niye hata verdi? Diyor ki kardeş diyor. Const bir scaffold'da olmaz diyor. Hatayı düzeltmişti ya. Ondan kaynaklıymış, tamam. Hataları da çözmek. Bak canım benim, gördün mü? Hata gördüğüm anda çözüyorum. Tamam. Sayfa 2 burada mı? Burada. Diğerine de aynı yapacağız. O zaman en iyi programcı, tembel programcı. Geldik, şurayı yapıştırdım. Sadece şunları ne yapacağım? Sayfa 3, sayfa 3. Test edecek olursak da kimle başlasın isteyeyim? Sayfa 3 ile başlasın dedim. Oldu mu? Oldu. Peki kimle başlayacağız şimdi?
Home page.
Home page. Bu arada şunu bir görün. Sayfa 3'te herhangi bir yan tarafta buton falan yok. Normal app bar koyduk. Şimdi istediğim şey ne? Sayfa 2'ye tıkladığımda diğer sayfaya gitmesi. Tamam. Biraz evvelki yaptığımız şeylerde center yaptık çünkü işimizi görüyor. Ama alt alta bir şey olacak olsaydı ne yapmam gerekecekti? Column koymam gerekecekti. Doğru mu? Şimdi ihtiyaca göre işlem yapıyoruz. Hemen şöyle bir gelelim. Google'a diyelim ki
Flutter sayfa için.
Flutter route. Route ne demek? Yönlendirme. Tamam mı? Navigate with name var. Navigation and routing diye bir şey var. Bakalım ne diyor. Kardeş diyor, Navigator diye bir şey var diyor.
Sende eksik var mı sınıfta?
Şimdi navigasyon diye geçiyormuş Flutter'da. Doğru mu? Sayfalar arasında geçiş. Ne kullanıyormuşuz? Navigator denen bir yeri kullanıyoruz. Hangisinden alacağız? Context. Yani tüm içeriği aktarma şeklinde geçiyor. Yani şu anda bulunduğumuz context. Şöyle göstereyim ben size. Context nedir? Nerede? Dikkat ediyor musunuz? Build işlemini yaptığında zaten ne yapıyor Flutter? O metoda, build metoduna context'i yolluyor mu? İçeriği, bilgileri, her şeyi yolluyor. Tamam. Parametre olarak. Onu gönderiyoruz. Sonra da push diyoruz. Push ne? Push nedir? İttir.
İtmek.
Yani sok. Pop, çek veya çıkart. Tamam. Anlamına geliyor. Listelerde şöyle bir şey var. Normalde burada hadi bunu anlatmam gerekiyor galiba. Şimdi bir liste düşünelim. Listenin neleri oluyor? Elemanları var. Doğru mu?
Doğru.
Sizde böyleydi. Mesela 3, 7, 6, 5, 4, 2 diye bir listemiz var. Burada mesela bu birinci eleman, üçüncü eleman diye direkt erişim yapabiliyor muyduk? Evet. Ama bir de Queue denen bir şey var. Ne? Q, E, U, E. Anlamı kuyruk demek. Tamam. Olay şu. Bir bu var. Bu stack oluyor. Çok özür dilerim. Bu yanlış oldu çizimim. Bu stack örneği. Queue şu. Bir borunuz var. Queue, pop. Çok özür dilerim. Biz stack yapacağız. Queue bu. Gençler, tamam mı? Çok özür diliyorum. Şöyle biraz geri alayım. Aha, bunun gerisi varmış. Queue bu. Kuyruk. Biz ne yapacağız? Şunu sileyim. Stack yapacağız. Tamam. Stack de ne demek? Yığın. Neymiş?
Yığın.
Stack. Yani yığın anlamına geliyor.
Yığın.
Aslında buradaki Navigator'ın push diye attığımız şeyi bir stack'tir. Bir yığındır. O da ne demek? Ben buraya bir kutu attım. Bir tane bir de bir şey attım. Doğru mu? Bunu bir kutu düşünün. Kutunun içine bir şey soktun. Var mı içinde bir tane kutu?
Var.
Var. Sonra bir tane daha soktun. Sonra bir tane daha soktun. Size bir soru. İçinden almaya çalışırsan ilk hangisini alırsın?
En üstteki.
En üstteki.
Yani en son koyduğunu mu?
Evet.
Heh, bu kadar. Push deyip içine sokuyorsun. Pop dediğinde alıyorsun. Yani çek dediğinde alıyorsun ama neyi alırsın?
En son.
En son.
En son.
Yani stack için şöyle diyebiliriz. İlk giren, pardon, ya da son giren ilk alınır diyebilir miyiz?
En son. Evet.
Tamam, cümle bu. Son giren ilk alınır. Tamam, ilk çıkandır. Bu kadar. Tamam. Ama burada şey var. Elemanı alıyorum okuyorum değil. İçine ya sokarsın ya çıkarırsın. Çıkardığında mesela eleman kaç sayısı oldu? Kaç tane elemanı kalacak? 2 elemanı kalacak. Doğru mu? O elemanı aldığında o listeden de ne yapılıyor? Siliniyor. Bir de Queue var. Onu söyleyeyim ben size. Ama bunu bilmeniz gerekiyor zaten geçtiğimiz seneden. Queue şu. Mesela buraya bir listeye bir tane şey attın. Kutu koydun. Doğru mu? Sonra bir kutu daha koydun. Nereden sokuyorsun? Şuradan. Tamam mı? Sonra bir tane daha koydun. Sonra bir tane daha koydun. Çıkarmaya çalışıyorsun. Gene bunda da push ve pop. Tamam mı? Sokuyorsun. Peki çıkartmaya kalktığında ilk kim çıkıyor?
İlk giren. İlk giren.
İlk giren. Tamam mı? Bunu mesela nerede düşünürsün? Düşünün ki bir bankadasınız. Bankada adam geldi, numaratörden numara aldı. Doğru mu? Listeye eklendi mi? Eklendi. Eklendi mi? Eklendi. Push'la ekliyorsun. Kasadaki bastı. Kasiyer.
Pop yaptın. Neyi alması lazım ilk?
Gelen.
İlk geleni alması lazım. Anladınız mı? Hem listeden çıkıyor hem de ilk onu alıyorsun. İki liste tipi. Sadece mantığını göstereyim dedim. Tamam. Bizim Navigator'sa bu şekilde mi çalışıyor?
Evet.
Tamam mı? O halde biz ne yapıyoruz? Navigator yani sayfalar kısmında şöyle söyleyeyim ben size. Mobil uygulamada sayfalar arasında geçiş yaptığınızda geri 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 yaptığınızda sayfa hep geri gitmiyor mu?
Evet.
Heh. Bir sayfadan başka bir sayfaya gittin. Başka bir sayfaya gittin. Bu sayede ne yapıyor? Geri git, geri git, geri git dediğinizde her seferinde oradan geriye çekiyor, önceki sayfayı alıyor. Tamam. Şimdi ne şekilde yapılıyormuş? Navigator diyor. Sonra ne yapıyormuşuz? Bir tane MaterialPageRoute diye bir şeye ihtiyacımız varmış. Bu bir ezberlik iş değil. Direkt kaynağına bakmak gerekiyor. Tamam. Zaten şu direkt kendiliğinden gelecek. Context'i gönderiyorsun. Şu sayfayı çağır diyorsun. Parametre gönderimlerini daha sonra göstereceğim sizlere. Benim istediğim sadece ne şu anda? Sayfalar arası bir geçiş yapalım. Ne zaman olacak peki sayfa geçişi?
Butona bastım.
Butona basıldığında. O zaman Navigator, doğru mu?
Evet.
Büyük harfle yazayım da. Navigator nokta neydi? Of context, doğru mu?
Evet.
Nokta ne yapacağım? Push. Yani Navigator'a sok. Neyi? Bu push dediğimizde aslında homepage'i push yapıyorsun. Onu söyleyeyim. Tamam. Bulunduğun sayfayı push yapmış oluyorsun. Push dedik. Bak geldik böyle ama context'i bu şekilde, pardon.
Material.
Buna geldik. Bir tane ne lazımmış bu? Bakalım push ne istiyor? Şuraya üstüne geldiğimizde yazar. Bir şeyler istiyor. Ama route mu istiyor bir tane içine? O zaman ne göndereceğiz?
Material.
MaterialPageRoute göndereceğiz. Builder geldi. Burada aslında şu size biraz garip gelse de şu mu? Dönecek olan tip. Doğru mu? Fark ettiniz mi? Yani aslında bir metot bu. Tamam mı? Satır içi metot. Peki bu metoda ne gönderiyoruz? Bir metot hazırlıyorum. Parametre olarak ne gidiyor? Context. Ama emin olun bunu ezberlemenize gerek yok. Kopyala yapıştır mı yapacaksın internetten? Context. Zaten bu şekilde de yapmıyoruz, onu da söyleyeyim. Sonra ne? Kime gidecek? Sayfa 2'ye.
2'ye.
Tamam.
Bir tane daha.
Sonra noktalı virgülümüzü koyduk. Bir tane daha parantez lazımdı. Heh. Oldu mu? Deneyelim mi?
Uygulamamıza geldik. Sayfa 2'ye git dediğimde nereye gitti? Sayfa 2'ye gitti. Dikkat edin, bu çıktı. Geri.
Şeyden dolayı mı?
He?
Context'ten dolayı mı?
Context'ten dolayı aynı zamanda material page ile gönderildiği için o sayfa. Yani o sayfayı direktman çalıştırmadı. O sayfayı çağırdı. Scaffold zaten yapı demiştim, iskelet. Kendinden mi yerleştiriyor bunu?
Evet.
Tamam mı? Ha, bunu kaldırabilir miyim? Tabii ki app bar'ı koymadım. Veya bunu iptal ettim. Bu gibi durumlarda bu olmayacaktır burada. Tamam mı?
Ha, app bar'ı koymasak olmuyor.
App bar'ı koymasaydık çıkmayacak. O zaman buraya bir tane ne koymam gerekirdi? Geri butonu koymam gerekirdi. Tamam. Oluyor. Oyunlarda çıkmak var ya. Aslında geri yapmış oluyor. Tamam. Geldim o zaman biraz daha şey yapalım. Tekrardan hızlıca yazacak olursak. Navigator mıydı?
Evet.
Navigator nokta of context nokta push.
Context.
Doğru mu?
Evet.
Ne yap?
Material page.
Material app page route. Buraya geldik. Aslında bakın bunun yine hatırlatayım. Bir tane metot olduğunu unutmayın. Bu şekilde de çalışabilir aslında. Sadece bunda şunu yapman gerekir. Return
Döndür.
sayfa 3 dedik.
Ha. Sayfa 3.
Tamam bak. Bunu böyle dedik ama buna ne gelmesi lazım bir tane?
Koy.
Context gelmesi lazım. Tabi burada da ne olması lazım? Noktalı virgül. Şurada da noktalı virgül.
Virgül.
İki yazım da aynı mıdır?
Evet.
Bu daha rahat olduğu için bunu kullanıyor herkes. Tamam mı? Yoksa çünkü bunda sanki kodlar başka bir şey yapıyormuş gibi. Şu yazım şeklini zaten biz ne için kullanıyoruz? Birden fazla satır kullanacaksak.
Yaz.
O zaman bunu kullanmak yerine köşeli parantez sayfa 3 demek. Köşeli parantez değil. Öyle bir öyle ki diyoruz biz ona. Sayfa 3'ü çağır demek daha mantıklı. Tamam. Sorun var mı buraya kadar?
Yok.
Yok. Akılda tutması zor, kabul ediyorum. Ama özellikle bu yüzden Navigator bakın budur diye anlattım. Push bunu yapar diye anlatıyorum. Mantığı otursun. Yoksa şunu demek var. Gençler bu komutla oluyor demek de mümkün. Tamam. Sayfa 3'e git dersem artık nereye gitti?
Sayfa.
Sayfa 3'e. O zaman bir zorlayacağım az bir şey. Sayfa 3'e koyacağım sadece. Söylemiş olduğunuz için. Center değil de gençler şunu yapayım. Bir tane column koyayım buraya. Tamam. Sayfa 3'e. Children'ları mı var?
Evet.
Tamam. Bir tane text olsun. Neydi? Burası
Sayfa 3.
sayfa 3.
3.
Neydi? Virgül. Sized box yapıyorum bir tane. Neye ayarlayacağım? Yükseklik tabii. Mesafe koydum mu? Altına da bir tane elevated buton yerleştireyim. Tamam.
Hocam direkt şey yazsak, ikon buton yapsak.
Parantez, süslü parantez.
Ha, ikon buton da olabilir. Ha, geri mi?
Evet.
Tamam. İkon buton yapalım.
Icon buton. Tamam. Şuraya bir hemen şeyini ayarlayalım. Ben de şu parantez kapanışı yapıyor. Uyuz oluyorum ona. Buraya ne lazım bir tane? Icon.
Evet.
Doğru mu? Ne alacak? Icons nokta back diye bir şey var mı bakalım. Backhand var. Backhand. Aa, yan tarafta ikonu görüyormuşuz meğer. Gençler.
Ah.
Bize ne lazım? Arrow. Ok lazım değil mi?
Evet.
Arrow back mi lazım?
Aynen öyle.
Tamam. Şurada bir de virgülünü çakalım şuraya ki güzel görüntü oluşsun. Oldu değil mi? Hemen birazcık görselleştirelim mi? Sayfa 3'te mesela app bar olmayı versin. Oldu mu? Ortalamam lazım. Column'a geldim. Ne diyeceğim column'a? Main axis alignment. Main axis alignment nokta. Aslında yaptıkça mı öğreniliyor? Bir de bunu ne yapmak lazım? Ya bir güzelleştireyim. Değil mi? O tek satır almasının sebebi köşeli parantezden ötürü şey olmaması. Virgül yoktu ondan. Bir de ne olsun o zaman children'larında? Bir tane hemen sized box koyalım mı buraya? 3 kağıt. Neydi? Width'i double infinity.
Info.
Doğru mu?
Evet.
Oldu. Buraya basınca ne yapması lazım?
Sayfa 2.
Geri gitmesi lazım. Doğru mu?
Temizlik zamanı.
Gitmiyor şu anda. Tamam canım benim. Şey yapacağım. Peki nasıl gidecek? Navigator.
Ha, yine aynı şekilde.
Aynen öyle. Nokta pop.
Push. Ha, tamam.
Zaten kendisi context'i yerleştirdi değil mi? Bu kadar. Bakalım. Nereye gitti?
Yani Sayfa.
Ana sayfaya git demiyoruz. Bir önceki sayfaya git diyoruz. Yani buraya sayfa 2'den gelmiş olsaydık geri git dediğimizde sayfa 2'ye gidecekti.
Sayfa 2'ye 10 falan olacak.
Tamam mı? Çağrıldığı yere gider. O stack'e, yığına sokuyor. Oradan geriye dediğinizde geri gidiyor. Aslında geri git komutu gayet kolay.
Kolay.
Tamam. Geri dedin, geri dedin. Birkaç kere geri dediğin zaman zaten ana sayfadasın ya. Gene geri dersen neden çıkar? Uygulamadan çıkar. Bu kadar. Yani o da ne oluyor? Uygulamadan çıkış olmuş oluyor. Bunun videosunu atacağım. Uygulamayı artık haftaya yaparız. Tamam.
Hocam şey kodları.